Merhaba çocuklarım. Hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar. Dersimize başlayacağız çocuklarım. Bugün sizinle ne işleyeceğiz? Bugün artık 5. ünitemize geçeceğiz. 5. ünitemizde de hangi konuyu işleyeceğiz? Veri işleme. Peki çocuklarım, veri işleme konusu nedir? Öncelikle neden başlayacağız? Veriden. Veri nedir? Nasıl elde ederiz? Önce bir bunu görelim. Çocuklarım, veri dediğimiz ne? Veri belli bir amaca yönelik topladığımız bilgilerin hepsidir. Misal veriyorum. Ortada bir problem durumu vardır. Bu problemi çözebilmek için araştırmalar yaparız. Araştırmalar sonucunda elde ettiğimiz her bir bilgiye biz ne deriz? Veri deriz. Peki öğretmenim, veri elde etmek için ne yaparız? Veri elde etmek için çocuklar birkaç yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi şu. Problem üzerinde gözlem yapabiliriz. Çoğunlukla herkesin yaptığı şeydir gözlemlemek. Bir, ne dedik? Veri elde etmek için gözlem yapabiliriz. Çocuklar, gözlem bilimsel bir amaca bağlı olmadan yapıyorsak biz buna doğal gözlem diyoruz. Örneğin iş görüşmeleri sırasında yapılan mülakatlar kişinin bu işe uygun olup olmadığına dayalı bir gözlemdir. Doğru mu çocuklarım? Sonra bir diğer veri elde etme yöntemimiz anket. Çoğunuzun karşısına gelir değil mi çocuklar? Okullardayken de bazen derste kapımız çalıyordu. Bizden ne istiyordular? Anketleri doldurmamızı istiyordular. Sorulara baktığınız zaman soruların hepsi sizden görüş almak için yazılan sorulardı değil mi? Ve hepiniz farklı cevaplar veriyordunuz. Bu ankette veri elde etmemiz için bir başka yöntemimiz. Bir de üçüncü olarak kişisel görüşme yöntemleri var. Bunlarla da ne yapabiliyoruz? Veriler elde edebiliyoruz. Genelde kişisel görüşme yapanlar ellerinde bir ses kayıt cihazı olur. Sizinle konuşma yapar. Röportaj da bir bakıma kişisel görüşme yöntemidir. Ne yapar? Burada size sorular sorar. Sizden aldığı soruları bazen o an cevaplandırır. Bazen de ses kayıt cihazına kaydeder. Sonradan verileri ne yapar? Gruplandırır. Bunlar bizim veri elde etme yöntemlerimizden birkaçı. Peki veri elde etmek için ne dedik? Sorular sorarız çocuklarım dedik. Peki bu soruları nasıl sormamız lazım? Bir amaca yönelik sormamız lazım. Peki o halde biz diyeceğiz ki veri elde etmek için bir gruba sorulan çok cevaplı soruya biz ne diyeceğiz? Araştırma sorusu diyeceğiz. O halde bir sorunun araştırma sorusu olması için ne olması lazım?
Çok cevaplı olması lazım. O halde biz şuraya önce neyi yazalım? Verinin ne olduğunu yazalım çocuklarım. Diyeceğiz ki belirli bir amaca yönelik toplanan bilgiye veri denir. Biz diyeceğiz ki veri elde etme yöntemlerinden, veri elde etme yöntemleri diyelim. Üçünü ele aldık. Bir, neden bahsettik? Gözlem yöntemiyle. İki, ne dedik çocuklarım? Anket yöntemiyle. Üçüncü olarak da ne dedik çocuklarım? Kişisel görüşme yöntemiyle. Bunlar bizim veri elde etmek için kullandığımız yöntemler. Biz diyeceğiz ki veri elde etmek için biz sorular sormalıyız. Peki sorduğumuz soruların ne olması lazım dedim size? Çok cevaplı olması lazım. O halde diyeceğiz ki veri elde etmek için belirli bir gruba sorulan çok cevaplı sorulara araştırma sorusu denir. Şimdi ne diyeceğiz? Bir sorunun araştırma sorusu olması için çok cevaplı olması lazım. Misal ben size desem ki İstanbul'da kaç tane ilçe var? Bu bir araştırma sorusu olduğunu düşünsek sizce araştırma sorusu olur mu? Düşünün bakalım. Buna herkesin vereceği cevap aynıdır. Değil mi çocuklar? Ya da kolay olsun, Türkiye'nin başkenti neresidir? Herkesin vereceği cevap aynıdır. Burada çok çeşitli cevabımız ne yapmıyor çocuklarım? Çıkmıyor. Ama şöyle desem ki 8B sınıfının öğrencilerinin en sevdiği renkler desem her öğrenci farklı bir renk söyleyecek değil mi çocuklarım? Bu ne olacak? Araştırma sorusu olacak. Ya da ben size gidip şöyle bir soru sorsam, Melih'in en sevdiği ders desem. Burada sadece kimi baz alıyoruz? Melih'i baz alıyoruz. Bu da nedir çocuklar? Araştırma sorusu değildir. Peki o zaman biz diyeceğiz ki araştırma sorusu olabilmesi için çok cevaplı olması lazım. Bu bir. Peki çocuklar, araştırma sorularını kimlere yönelteceğimiz de çok önemli. Genellikle hatırlıyorsanız seçim zamanlarında ne yapılır çocuklarım?
Anketler yapılır değil mi? Veriler toplanılır. Kim önde, kim daha şansı yüksek gibi bilgiler elde edilir. Ya da bir yemek programı için tarif listesi oluşturacaklar. Ya da lokanta için ne yaparlar çocuklar? Giderler belli bir grup üzerinde araştırma yaparlar. Gelip de sadece Trabzon'da araştırma yaptıklarını düşünseniz bu restoran sahibinin. Trabzon'daki insanlarımızın verecek olduğu cevaplar barizdir değil mi çocuklar? Kültürümüze göre yemeklerden bahseder. Ya da gittiler Adana'da yaptılar. Adana'daki insanların kültürüne göre yemekler olacak. Peki Türkiye'ye yansıtacak bir örneklem ortaya çıkacak mı? Çıkmayacak. Geneli yansıtmayacak. O halde bizler araştırma yaparken geneli yansıtacak grupları seçmemiz lazım. İşte bizim geneli yansıtabilecek bu gruba biz ne diyoruz? Örneklem diyoruz. O halde örneklemi şu şekilde belirteceğiz. Diyeceğiz ki belirli bir konu hakkında bilgi toplamak için araştırma sorularının yöneltileceği gruba örneklem denir. Çocuklar, araştırma yaparken örneklemi oluşturmak çok önemlidir. Az önce dediğim gibi bir lokantaya ait menü çıkarmaya çalışacağız. Sadece Trabzon'da yaşayan insanlardan oluştursak örneklemimizi Trabzon yöresine ait yemekler çıkar. Adana'dan olsa Adana'ya yönelik. Bu tür şeylerde ne yapacağız çocuklar? Her bölgeden eşit sayıda kişiye ulaşmamız gerekiyor. Anlaştık mı çocuklarım? Eğer ki gerçeğe yakın sonuçlar elde etmek istiyorsak örneklemimizi çok güzel ne yapmalıyız? Oluşturmalıyız. Misal okulumuzda diyelim bir turnuva yapılacak. Hangi spor müsabakası hakkında turnuva yapılmasını biz karar vereceğiz. Ama gidip örneklemimizi sadece erkek çocuklarından oluşturursak belki de sadece ne çıkacak? Futbol istenecek. Ama bu tür durumlarda ne yapmalıyız? Kız ve erkeklerden eşit sayıda seçmeliyiz. Hatta örneklemin güzel olması için 5'lerden, 6'lardan, 7'lerden ve 8'lerden hepsinden eşit sayıda öğrenci ve eşit sayıda kız ve erkek öğrenci belirlememiz gerekiyor. Çocuklarım, araştırma sorularıyla alakalı şurada birkaç tane soru var. Birlikte onları bir yapalım bakalım. Hangileri araştırma sorusudur, hangileri değildir?
Misal bize demiş ki sınıf öğretmeninizin adı nedir? Böyle bir soru sorduk. Buna herkes aynı cevabı verecek. Yani çok cevaplı değil. O yüzden bu araştırma sorusu olmaz. Trabzon'un kaç ilçesi var? Ne yapacaklar çocuklar? Buna verilecek doğru cevap A tektir, değişmez. Bu da araştırma sorusu değil. 5F sınıfının öğrencilerinin en sevdiği renk nedir? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bunu öğrencilere yönlendiriyorsunuz. Herkesten farklı cevaplar alıyorsunuz. İşte bu bir araştırma sorusudur. Bize der ki 3 basamaklı en büyük tek sayı nedir? Buna da herkesin vereceği tek doğru cevap var. O yüzden bu da araştırma sorusu değildir. 6F sınıfı öğrencilerin en sevdiği futbol takımı. Bakın burada en sevilen futbol takımını bulmaya gideceğiz. Ne var burada? Bu bir araştırma sorusudur. Herkesten farklı cevaplar alırız. Ali günde kaç soru çözer? Bu Ali'nin çözdüğü soru sayısını ilgilendiriyor. Ali'nin çözdüğü soru sayısı bellidir. Bu Ali'ye hastır. O yüzden bu araştırma sorusu değildir. Okulumuz öğrencilerinin gitmek istediği turistik yerler neresidir? Bunu okulumuza yönlendireceğiz bu soruyu. Herkesten farklı cevaplar çıkar. Bu nedir? Araştırma sorusudur. Peki okulumuzdaki öğrencilerin en sevdiği meyve hangisidir? En sevilen meyveyi bulacağız. Buna yönelik oluşturduğumuz araştırma sorusu sonucunda veriler elde edeceğiz. Herkesten farklı cevap alacağımıza göre bu da nedir? Bir araştırma sorusudur. Anlaştık mı çocuklarım? Ne yapıyoruz? Defterimize bunları not alıyoruz çocuklarım. Bunlarla alakalı ben size örnekler yine atacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi günler diliyorum.